Manço demişken Arkadaşım Eşek şarkısını anmamak olmaz tabii. Küçükken ya da yetişkinlik hayatınızda arkadaşınızdan gördüğünüz en büyük eşekliği anlatır mısınız? Barış.
İyiydi. Tabii aynı isme sahip olmak gerçekten güzel bir duygu. Şimdi tüm hayatımı düşündüğümde elbette çok eşeklik yapan arkadaşlarım oldu. Ama tabii ki onlar artık eşeklikleriyle kabul etmek gerekiyor. Çünkü her çeşit arkadaş ortamına giriyorsun. Hani bazıları daha iyi davranışlar gösterebiliyor. Bazıları biraz daha olgun olmayan, daha çocukça işler de yapabiliyor. Ama eşeklik yapılma noktasında sanırım üniversite döneminde diyebilirim. Üniversite döneminde tabii ki biz her zaman notlar toparlamaya çalışıyoruz ve bunun sonucunda da sınavlara girmeye çalışıyoruz. Ama bazı arkadaşlarımız maalesef ki bu notları paylaşmıyorlar. Biz de tabii ki o yüzden <laughs> bazen iyi notlar alamıyoruz. İyi notlar alamadığımız için de akademisyenlerle uğraşmak zorunda kalıyoruz. Sonra yazımız mahvoluyor, yaz okuluna gidiyoruz. İşte ardından bütünlemeler. Yani tamam çan eğrisi var. Ama sen ver, sonuçta çanını düşürmeyeceğiz. Çan yine yukarıda kalacak. Sonra bize kopyaları versen, yani daha nasıl kopya da değil, notlarını versen bize çalışsak. Sonuçta sen kendi istediğin gibi notlarını çıkarıyorsun. Ama biz de en azından faydalansak, böyle genelde sınıfımızda böyle çalışkan, böyle inek olan arkadaşlar bu konuda çok eşeklik yaptılar. Biz de yazın bunlara nazaran eşeklik yapmak zorunda kaldık ve okula gittik. Bu eşekliği de unutmayacağız tabii ki. <laughs>